iki bin yirmi dört yılı kira geliri beyan dönemi başladı.
Kira gelirlerinde beyanname verme süresi devam ediyor. Konuttan geçtiğimiz yıl otuz üç bin lira, iş yerindense iki yüz otuz bin lira gelir elde eden gayrimenkul sahipleri gelir vergisi ödemekle mükellef.
Kolay ve güvenli bir şekilde verebilirler.
Belirlenen tutarının altında gelir elde edenlerse beyanname vermeyecek. Vergi mükelleflerinin cezai işlemle karşılaşmaması için iki Nisan'a kadar beyanname vermesi gerekecek. Beyan edilen vergilerse iki taksitle ödenebilecek.
Mart ve Temmuz aylarında ödenecektir.
Gelir İdaresi Başkanlığı da konuya ilişkin sosyal medya hesaplarından hatırlatıcı ve açıklayıcı video paylaşmayı ihmal etmedi. Mülk sahipleri Gelir İdaresi Başkanlığı'nın gib nokta gov nokta tr adresi üzerinden hazır beyanname sistemini doldurabilecek. Ayrıca süreçle ilgili her türlü bilgi içinse Alo yüz seksen dokuz Vergi İletişim Merkezi'ni arayabilecek.
Dijital Vergi Dairesi hazır beyan sistemi üzerinden kolay ve güvenli bir şekilde verebilirler.